Herkese merhabalar. Bugün on beş Temmuz. Bugün on dokuz on üçte ay artık Yengeç Burcu'na girecek. Bu da nedir? Ev, aile, yuva temaları ön plana çıkacak demektir. Artık evde sevdiklerinize güzel zamanlar geçirme vakti. Öğlen saatlerinde on dört yirmi beş gibi, yani iki buçuk civarında ay boşlukta olacak. Ee, biliyorsunuz ay boşluktayken ruhsal detoks çalışmaları yapmak, spiritüel ya da meditatif çalışmalar yapmak çok iyidir. Hiçbir şey yapılamıyorsa bile hayata dair en güzel anları akla getirmek ve o anları sanki yaşıyormuşçasına yapmak işe yarayacaktır, inanın bana. Gerçi artık hepimiz ay boşluktayken neler yapmamız gerektiğini biliyoruz. Bununla beraber dünkü enerjiler bugün hala devam ediyor. Biraz zorlayıcı, biraz farkındalık yaratıcı ama sonuçta hepsi bizim gelişimimiz için de faydalı. Am, tek farkı bugün Venüs ve Neptün arasında zorlu bir açı var. Yani kafalar biraz karışabilir ve bu nedenle hayatınızı etkileyecek kararlardan özellikle bugün uzak durun derim. Kendinizi oyalayacak aktiviteler bulun mesela. Ee, ne yapabilirsiniz? Mesela ilham veren bir film izleyebilirsiniz. Aa, müzik dinleyebilirsiniz. Sanatsal etkinlikler, bunları yapabilir ya da katılabilirsiniz. Kısacası ufkunuzu genişletecek eylemleri düşünün. Ee, zaten güneş ve ay karşıtlığı da var. Bu durum zaten bir parça da olsa biraz gerginlik yaratır. O yüzden bu tarz aktivitelerde bu gerginlikleri azaltmaya yardımcı olur. Bu nedenle kendinize biraz vakit ayırın lütfen. Merkür'ün Jüpiter'le olan kare açısı da aklınıza gelebilecek birçok fikir ve plandan bahseder. Bundan bahsederken de hangisini takip edip uygulayacağınız konusunda da emin olamama gibi durumlar yaratacaktır. Ee, bu yüzden, e, her zaman için hakemlik yapmamız gerekiyor. Ne ile alakalı? Karar verirken duygularımızla mı <clears throat> yoksa mantığımızla mı karar almamız gerektiğini iyi bilmemiz gerekir. Bunu yapabilmek için eğer alacağınız karar duygularınıza yönelik almanız gereken kararsa mantığınıza, mantığınızla almanız gereken bir kararsa duygularınıza çok da fazla danışmamak gerekiyor. Bir de bu arada tutamayacağınız sözler vermekten sakınmalısınız bu dönemde. Ee, bir de eril enerjiler de biraz fazla. Eril enerji fazla olduğunda ne yapar? Biraz rekabet, biraz mücadele, biraz agresif durumlar meydana gelebilir demektir bu. Evet, bugünlük de bu kadar. Yarın on altı Temmuz günlük yorumlarımızı, gökyüzünün neler bize vaat ediyor, bunları konuşmak için tekrar bir arada olacağız. Şimdilik hoşça kalın.